Toplumsal statü aile ve akrabalık sistemi tarafından belirlenir. Nasıl bir açıklama yaparız biz buna? Bu aile tipinin çok sık görülmesi yerleşik tarım ve mülkiyet hakkı ile açıklanabilir. Şimdi bazı aileler gerçekten gelenekselci, büyük toprakları olan, yerleşik bir bölgenin, arazinin sahibi olan ve buradan da kopmak istemeyen aileler içerisinde geniş aile ve ailenin devamlılığı içinde dışarıya göç göndermemek gibi bir önem arz eden bir çalışma vardır. Nedir burada? Toplumsal statü olarak da oranın yerlisi, toprak sahipleri, akrabalık sistemi tarafından da yönetiliyor. Nasıl yönetiliyor? Yani bütün herkes burada. Sizin dışarıya göç etmek gibi bir şansınız yok. Yaptığınız bir iş var. Bu işten dolayı yıllarca bu şekilde anılmışsınız. Bunu değiştirmemek için de mülkiyet hakkı da çok önemlidir bu ailelerde. Toprağını kaybetmemek, aile bütünlüğünü bozmamak, ailenin parçalanmasına engel olmak. Parçalanma derken işte çocuklar okuyup başka şehirlerde iş bulması veya çocukların eğitim süreci içerisinde dışarılara kız olsun erkek olsun gönderilip işleri orada bulup geriye gelmemeleri gibi bir şey. Hep bunlar bu tip ailelerde sıkıntı yaratan şeylerdir. Ayrıca en önemlisi, biraz önce de söyledim, evlilik konusunda ailenin sözünün dışına çıkmak, ailenin onayladığı, bildiği insanlar dışında evlenmek de yine bu ailelerde krize ve kriz sonucunda da yaşanmış olan bir takım evlilik sıkıntılarına da sebep olmaktadır. Karı koca ilişkileri belli bir mesafe içindedir. İsimle hitap edilmez. Yine büyük grup aile içerisinde kayınvalide, kayınpeder, işte eltiler, görümceler, ne bileyim abiler falan yaşarken bu ailelerde canım, aşkım, <laughs> hayatım gibi kelimeleri pek duymazsınız. Normal olarak aslında birbirlerine hitap bile edilmez. Yani göz göze gelmeye çalışmak, işte hitap şekillerinde daha böyle mesafeli olmak, yine bunları da göreceksiniz. Kadınlar der mesela, kocam ailesinin yanına gittiğinde çok değişiyor. Bizim evimizdeki işte demokratik, ne bileyim işte baba gidiyor, onun yerine demokratik eş baba gidiyor, onun yerine orada böyle bir otoriter, işte annesinin babasının yanında çocuklara çok kaba sert davranan, beni görmezden gelen, yok sayan bir erkek oluyor. Bunlar ne oluyor? Döndüğü zaman evlilikleriyle ilgili kadının erkeğe söylediği bir takım şeyler, erkeğin inkar etmesiyle bir kriz durumuna geliyor. Ne diyor? Sen oraya gittiğin anda değişiyorsun. Ya ben gitmeyeceğim seninle birlikte. Ha ne oluyor bu sefer? Bak karını getiremedin mi buraya oluyor. Dolayısıyla aile krizleri de en çok bu toplumsal gelenekçi aileler içerisinde görüyorsunuz. Karı kocanın Diğer ayrışamadığı aileleri, kadının ailesi olabilir, erkeğin ailesi olabilir. Orada bir takım işlevselliğini yitirmiş davranışları orada gün yüzüne çıkarmasıyla oluşuyor. Normalde evinde çocuklarıyla son derece ilgili, karısına yardımcı olan bir erkek kendi geleneksel geniş ailesine gittiği zaman, ki onlar onlardan belli ki kopmuşlar, artık dışarıda yaşıyorlar. Döndükleri zaman o ailenin içerisine girdiğinde erkek otomatik olarak şekil değiştiriyor. İşte ne bileyim, karısına çok böyle demokratik davranmıyor, çocuklarına bağırıyor. İşte bakın ben hakimim, erkeğim, gördünüz mü, işte sizin oğlunuzun beklediğiniz gibiyim davranışına girdiği için de ne oluyor? Aile içerisinde kriz ve sıkıntılar çıkıyor. Bazen çocuklar bile bunu söylüyor. Çoğu zaman da eşler bundan dolayı çok ciddi sıkıntılar yaşamaktadırlar.